Merhaba Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok şık tığ işi örgü modeli çalışacağız arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay ama gördüğünüz gibi inanılmaz şık bir model. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Kullandığım ip Alize Cotton Gold ipi. Kullandığım tığ numarası ise 2.50 milimlik tığ. Arkadaşlar bu modelle neler yapabiliriz derseniz öncelikle çok şık bluzlar yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Yeleklerde, çantalarda kullanabilirsiniz. İstediğiniz her modelde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz. Evet, isterseniz hemen bu güzelliğin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videonun altına güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Öncelikle modelime zincirle başlıyorum. Zincirlerim 6 ve katı olarak çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde, 6 ve katları şeklinde zincirlerimi çekip dönüyorum. Ben zincirimi çektim. Size göstermem için yeterli olacaktır. Artı 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Hemen dibine değil, hemen onun yanındaki zincire batarak sık iğne yapıyorum. Tek tek zincirlere batarak sık iğnemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar her bir zincire batarak sık iğne yapalım arkadaşlar. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son zincirime batıyorum ve sık iğne sıramı bitiriyorum. Bir zincir çektim, modelimi çeviriyorum. Hemen dibine batıp bir sık iğne yapıyorum. Tığın başını doluyorum. 1, 2, 3. sık iğneye batıp aynı sık iğne tepesine 2 tane ikili trabzan. 2 zincir, tığın başını doladım. Aynı sık iğneye 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde.
Hiç arada zincir yok. 1, 2, üçüncüye battım. Sık iğne ile sabitledim. Tığın başını doladım. 1, 2, üçüncüye battım. 2 tane ikili trabzan. Aynı sık iğne tepesine 2 zincir ve aynı sık iğne tepesine 2 tane ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden 1, 2, 3. sık iğne tepesine batıp sık iğne ile kapatıyorum. Tığın başını doladım. 1, 2, 3.'ye battım. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı sık iğne tepesine 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 3.'ye sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzanımı yaptım ve son olarak 3 tane sık iğnem kaldı. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum ve bu sıramı bu şekilde bitiriyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen şuradaki 2 zincirlik bölüme sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir, tığın başını doladım. 2 model arasındaki sık iğneye batıp ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, 2 zincirlik bölüme sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir, sık iğne bölümüne ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle bakın, iki model arasına battım. İkili trabzan, 2 zincir, 2 zincirlik bölüme sık iğne. Evet. 2 zincir, sık iğnemi yaptım. Burada 2 zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. En son bakın sık iğneye batıyorum. İkili trabzan yaparak bu sırayı da bitiriyorum. Evet, şimdi Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Şöyle dibine batıyorum. Bir sık iğne ile başlangıcımı yapıyorum. Burada 15 tane zincirim olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen önümdeki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Aynı boşluğun içine bir tane daha sık iğne yapıyorum ve tekrar 15 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın hemen önümdeki boşluğun içine sık iğne ile sabitledim. Aynı boşluğun içine ikinci sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen önümdeki, bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen önümdeki boşluğa battım. Sık iğne ile sabitledim. Aynı boşluğa ikinci kez sık iğnemi yaptım. Ve yine 15 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu şekilde tüm boşluklara sırayla aynı işlemi yapıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Aynı yere bir sık iğne daha. Şöyle göstermek istiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Tüm boşlukları tek tek. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Sadece bir tane kutum kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 kez tığın başını doluyorum. Ve burada hemen şu boşluğun içine battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 kapatıyorum. Bu sırayı bu şekilde bitirmiş oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Şimdi bunları şöyle çevirerek kapatacağım. Bakın şöyle çeviriyorum. Hemen içine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir.
Şunu da aynı şekilde çeviriyorum. Bakın şu şöyle şöyle çeviriyorum. İçine batıyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir. Hemen yanındakini aynı şekilde kapattım. 2 zincir. Tek tek 15 zincir çektiğimiz bu zincir bölümlerini kıvırarak sabitliyorum. 1, 2. Ben şöyle hiç kıvırmadan şöyle genelde yaptım. Şöyle arkadan batıyorum. Kendi dönüyor zaten. 2 zincirimi çekiyorum. Şöyle şuradan ters battığımda zaten kendiliğinden gördüğünüz gibi dönüyor. 2 zincir ve şu şekilde yine de çevireyim, siz rahat görün. 2 zincir. Şurayı kesmek istemiyorum. Zaten bitti. 2 zincir. Sabitledim. 2 zincir. Sonuncuyu da aynı şekilde sabitliyorum ve bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi model zaten ortaya çıktı. Şimdi modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Her bir sıra bu şekilde oluşuyor. Yani 1, 2, şöyle 1, 2, 3 sıradan oluşuyor. Şimdi yine bir üst sıraya şu şekilde devam edeceğiz şu modellerle. Evet. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen dibine batıyorum. Bakın şurada sık iğnem var. Battım. Tığın başını doluyorum. Hemen bakın önümdeki sık iğneye battım. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı sık iğne tepesine 2 tane ikili trabzan. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bunu diğer sık iğne tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Tığın başını doladım. Hemen önümdeki sık iğne tepesine batıyorum. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Eminim ki anlaşıldı. Ve bunu diğer sık iğne tepesine sabitliyorum. Tığın başını doladım. Diğer sık iğne tepesine yine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna doğru ilerlerken Bakın buraya sabitledim. Burada acaba şaşırdık mı diyebilirsiniz. Hayır, bu şekilde devam ediyor model. Yani burada en son sık iğne tepesine geliyorum. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzanla bitiyor. Yani bu modeli sabitleyeceğim bir yer yok. Tığın başını doladım. Hemen en son bakın şurada şöyle zincire batıyorum. İkili trabzanla bu sırayı bitiriyorum. Az önce her bir model 3 sıra dedim ama 4 sıra oluşuyor. 1, 2, 3, 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. 3 sıra <laughs> değil, yeniden söyleyeyim ben. Evet. Buradan sonra ne yapmıştık? 5 zincir çekmiştik. Sabitledik ve 2 tane zincir çekip ikili trabzan, 2 zincir sabitleme şeklinde ilerledik. Yani modelin devamı aynı şekilde ilerliyor ama burayı da göstermek istiyorum. Bir zincir çekip sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sabitliyorum. 2 zincir, ikili trabzan, 2 zincir, 2 zincirlik bölüme sabitledim. 2 zincir ve sık iğne bölümüne ikili trabzan, 2 zincir, 2 zincirlik bölüme sabitledim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. 2 zincirimi çektim. Bakın buradaki sık iğneye ikili trabzan yaparak sıra sonuma geliyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Hemen dibine batıyorum. Ve burada 15 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önümdeki hemen boşluğa battım. Sık iğne ile sabitledim. Aynı boşluğun içine bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincirimi çektim. Hemen önümdeki boşluğun içine sabitledim. Bir sık iğne daha yaptım. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Tek tek tüm boşluklara batarak.
Sıra sonuna geldim. Son bir kutucuğum kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3 kez doladım. Önümdeki kutucuğa batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Bakın alttakine bakıyorum nereye çevrilmiş diye. Ona uygun şekilde çeviriyorum. Hep aynı yönde çevirmeye özen gösteriyorum ve sabitliyorum. 2 zincir ve yine bakın bu şekilde çevirip sabitliyorum. 2 zincir, hemen bakın şu şekilde çeviriyorum ve sabitliyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim. Sonuncu zincirimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere de. Ve yine başlangıca geldim. Bu sırayı da bitirmek istiyorum. Daha net model görünmesi için sık iğne ile sabitledim. Tığın başını doladım. Hemen önümdeki bakın zincirin tepesindeki sık iğneye 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Hemen diğer zincirin tepesindeki sık iğneye battım. Sık iğne ile sabitledim. Tığın başını doladım. Hemen zincirlerin tepesindeki sık iğneye batıyorum. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Evet, bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Hemen şöyle modeli bir göstermek istiyorum. Şimdi ilk ördüğünüzde böyle eciş bücüş görünecek ki güzel görünüyor. Ama arkadaşlar ütüyü görünce daha da güzel olacak. Şimdi ben şu ördüğümü de şöyle güzelce bir ütülemek istiyorum. O şekilde görmenizi istiyorum. Ben hemen birazcık ütü tutup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ütüledim. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Diğerini de şöyle getirmek istiyorum. Diğeri de şu şekilde. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.